İlk inen ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
İlk inen e, Davut'a indi. Ha. Şimdi hiç hiç ilgilenmediğim şeyler hakkında sorduğun için.
Hayda. İlkinden ne lan? Bak o bilir. Ustam ben açıkçası çok ilgilenmiyorum.
Müslüman mıydın?
Aa, değilim.
Neye inanıyorsun?
Aa, kendime inanıyorum.
Cehennemde kurtulup kurtulamayacağım belki bana kalmış. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Cehenneme zaten girip gidemeyeceğim belli değil. Bari gideceksem de sağlam bir gireyim diyorum.
Son Kur'an-ı Kerim ama ilki Hazreti Muhammed.
Doğru. Hangi peygamber? Doğru. Müslüman mıydın bu arada?
Yok.
Neye inanıyorsun?
<laughs> Herhangi bir şeye inanmıyorum. Yani bilmiyorum daha doğrusu. Yani bu konuda hala yetersiz olduğumu düşünüyorum.
Bilmediğin. İlk inen ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
İlk inen e, Davut'a indi. Ha. Şimdi hiç hiç ilgilenmediğim şeyler hakkında sorduğun için son kitap e, tabii Kur'an olarak geçiyor. Hazreti Muhammed'e indirilen kitap.
Doğru.
Yani ilk kitap e, Tevrat, Tevrat, Tevrat olmalı, evet.
O doğru. Doğru.
Tabii Tevrat e, Davut değil mi ya?
Hangi peygamber?
Ha, Musa.
Ha, Musa.
Okey.
Doğru, eyvallah. Müslüman mıydı Emre?
E, hayır değilim.
İlk inen kitap ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
Ha, son Kur'an-ı Kerim ama ilki Hazreti Muhammed.
Doğru. Hangi peygamber? Doğru. Sen biliyor muydun?
İlk ilk Tevrat olabilir ama kimin?
Doğru, doğru.
O Davut'a mıymış işte?
Yok.
Hazreti Davut'a.
M ile başlıyor.
Musa.
Hazreti Musa. Doğru.
Benim
Peki son kitap okudun mu hiç? Kur'an-ı Kerim okuyor musun?
çok. Genel P D F, Kur'an P D F ile gezerim.
Müslüman mıydın bu arada?
Yok. <laughs>
Okuyorsun ama.
E, merak ettiğim için.
Neye inanıyorsun?
Herhangi bir şeye inanmıyorum. Yani bilmiyorum daha doğrusu. Yani bu konuda hala yetersiz olduğumu düşünüyorum.
Bilmediğin. İlk ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
Hazreti Muhammed.
Son peygamber, doğru. Hangi kitap?
Kur'an-ı Kerim.
Tamam işte en son kitap Kur'an-ı Kerim ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indirildi.
Evet.
İlk inen kitap ve hangi peygambere indirilmiştir?
Hazreti Yusuf.
Değil.
Adem.
O da değil.
Resulullah.
O Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oluyor zaten, Hazreti Muhammed.
<laughs> Ben pek oralara hakim değilim.
İlk inen ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
Hayda. İlkinden ne lan? Bak o bilir. Ustam ben açıkçası çok ilgilenmiyorum. Son inen kitap Kur'an. Aa, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Onu biliyorum ama benim açıkçası dinle aa, değilim.
Müslüman mıydın? Neye inanıyorsun?
Aa, kendime inanıyorum. Ya bu dünyada açıkçası din işlerine benim kafa yormam zaten anlayamayacağım şeyleri ka- kafa yoruyorum gibi geliyor bana. Aa, herhangi bir tanrı konseptini ben aa, insan beyninin anlayabileceğine inanmıyorum. O yüzden de çok kafamı yormamaya çalışıyorum. Farklı görüşlere saygı duyuyorum. Benim görüşüm de bu.
Abi son inen kitap Kur'an.
Hangi peygamber?
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
İlk kitap. İlk kitabı şimdi bilemedim ya. İlk kitap bilmiyorum.
İlk dur. Son ineni biliyorum.
Ki.
Kur'an-ı Kerim iniyor.
Hangi peygambere?
Hazreti Muhammed.
Hazreti Muhammed.
Evet, ilk de Tevrat iniyor. Peygamberini bilmiyorum.
M ile başlıyor.
Musa mı?
Evet, Hazreti Musa.
Mısır'a.
Kur'an okuyabiliyor musun hiç? Son inen kitap bize indi biliyorsun.
Biliyorum. İlk emri de oku zaten.
Okuyabiliyor muyuz?
Ya Arapça değil ama Türkçesini okuyorum.
Peki yaşayabiliyor muyuz tam manasını? Amel edebiliyor muyuz tam Kur'an-ı Kerim'i sence?
Yani o tabii bence kimse tam olarak şeyini bilmiyor.
İlk inen ve son inen kitap hangisidir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
Son inen Kur'an-ı Kerim.
Evet.
Ee, Hazreti, Hazreti Muhammed'e inmiştir.
Hangi peygamber? Doğru.
İlk inen de var ya o kadar
Dinen pek bir sıkıntım yok aslında. Müslümanlığın ya da Kur'an içindeki kurallar için bir sıkıntım yok. Daha çok beni yaratan bir tanrının beni yaratmaya ihtiyacı olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Eyvallah, eyvallah. Çok güzel bir soru.
Böyle bir sıkıntım var.
Bu arada bu sorular aslında bize Allah'ı tanıttırmak adına çok güzel sorular. Yani zaten bu soruları insan sorup tahkik edip öyle iman etmesi çok daha kaliteli bir iman olur. Ne ihtiyacı var dedin, doğru mu? İhtiyacı değil de iktizası vardır. Bizler Allah Azze ve Celle'yi tanımamız lazım. Tanıdıktan sonra, biz isimlerini anladıktan sonra bizim için yarattığını çok daha kolay anlayabiliriz. Allah'ın bizi yaratmasının sebebi şöyle düşün. Kendinden düşün. Bize bunun numunelerini takmış. Mesela bir yerde diyor ki her kemal ve cemal sahibi kendi kemal ve cemalini görmek ve göstermek ister. Bu iktizadır, doğru mu? Mesela kas yaptın, vücut yaptın, güzel bir kolye takmışsın, bir ceket yapmışsın, bir bol paça Air Force giymişsin. Şimdi bunlara görmekten lezzet alır mısın aynaya baktığında?
Lezzet alırım.
Alırsın. Göstermekten alır mısın?
Alırım.
Görmek ve göstermek istersin. Veya bir Ferrari'nin olsun.
Ya bu şey gibi, bir piyano çalan birisinin kendi eserini sergilemek istemesi gibi bir şey.
Sen nasıl ki bir Ferrari'nin olsa ya da güzel bir kombin yapsan, bunu görmek ve göstermek iktizadır. Bu his bize aslında Allah Azze ve Celle'yi tanımamız adına koyulan bir numune. Buna şuunat-ı ilahi diyoruz. İlahi halleri anlayabilmemiz için Allah'ın bize verdiği duygular. Mesela bende cömertlik diye bir his var. Cömertlik mantık olarak saçma bir şeydir, doğru mu? Mesela gittik bir mekana, San Sebastian, kahve, espresso ısmarladım, ben verdim.
Tabii. Tabii.
Bunu yaparken bir lezzet alıyorsun değil mi?
Alıyorum.
Arkadaşlarına bir yemek ısmarlarken.
Hem de nasıl?
Değil mi? Şimdi bunu yaparken ki aldığın lezzet aslında cömertliğin verdiği bir lezzet. Ben de diyorum ki bende bu cömertlik duygusunun numunesi varsa Allah'ta da var.
Ben burada bunu şöyle yorumluyorum. Orada benim onu ısmarlamam aslında içten içe bir karşılık bekliyor olmam. Yani net kafamda bir karşılık istemem ama farkında olmadan belki bir dahaki sefere de olur ama bunu hiç fark etmesem bile benim için bu bir karşılıklı bir şey.
Çok güzel. Çok güzel. Bu mesela Kuddüs esmasının tecellisi. Allah'ta mesela Cüd ismi cömertliğime bakıyor. Yani bendeki yansıması cömertliğe bakan mesele. Mesela Kuddüs esması ne? Allah Azze ve Celle'nin Kuddüs ismi var. Temizleyen, temiz, pak demek. Temizlikten bir lezzet alıyorsun değil mi? Mesela kirli dolaşsan memnun olur musun bu durumdan?
Olma.
Bakımlı olan ya da evini temizlediğin zaman bir lezzet alıyorsun. Garip değil mi? Odanı temizle, evini, ayakkabını temizle. Bir lezzet alıyorsun ya. İşte bu aslında bizim Allah Azze ve Celle'yi anlayamamız için bize verilen bir duygu. Bizdeki bu duygular Allah'ta tam böyle değil.
Şimdi sen insanla kıyaslıyorsun. İnsanla kıyaslamayacaksın. Bende bu duygular var ama Allah'ta da var diyorum ben.
Zaten kendisinin bir şeyini oluşturmadı mı Allah'ta? Yani kendisinden belirli bir şeyleri kattı bize. Yani yani o zaman belirli ortak noktalarımız var yine de.
Tabii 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 aynen. Yani
Onun tanrı olması.
var ama ben onun tabirinden aciz.
Beni yaratması gerekmeyen, daha doğrusu bu senin için sanatını icra etmek gibi ama ben sanatı bile icra etmesi gerekmeyeceği kadar yüce bir tanrıya inanmak istiyorum. Yani hiçbir şey yapmasına gerek kalmayacak.
Ben de açıklayabilir miyim?
Çünkü bir şeyi birine kanıtlamak gerek istediği bir şey yok.
Adam şey diyor. Ben bir söyleyeyim.
Buyur.
Şimdi adamın yaptığı şeylerin Tanrı için bir önemi olmadığını söylüyor bu kardeşim. Söylüyor.
Küçücük bir varlığız.
Evet.
Koskoca Allah bizimle mi ilgilenecek?
Sahilde bir kum tanesi bile değil.
Değil mi?
İsterse bir milimetre yana gitsin.
Evet.
Bizi
Anlamsız.
Eyvallah.
yapmasına gerek yok ki. Böyle bir şey yapıyorsa bence yeterli değildir.
Değersiz. Ben de anlamsızım. Sen de anlamsızsın. Hepimiz anlamsızız. Değersiz. Ne?
Madde itibariyle kasaptaki et kadar değerimiz yok. Benim benim değerim o kadar yok. Madde itibariyle, ceset itibariyle söylüyorum. Öldükten sonra toprağın altına koyuluyorsun. Gerçekten madde itibariyle hiçbir değerin yok.
Evet.
Ama mana itibariyle bütün kainat sana hizmet ettiriyor.
Ama
Bak güneş bugün her gün senin için doğuyor batıyor.
Ama nereden biliyorsun senin
Ba-
evet.
için doğduğunu?
bütün her şey sana hizmet ediyor. Bak bugün işte güneşin
Ya güneşin keyfi gelmiştir, doğmuştur. Keyfi gelmiştir, inmiştir. Sen, senin için doğduğunu nereden biliyorsun?
güneşin bir aklı var mı?
Yo.
İlmi var mı?
Yo.
Şuuru var mı? Kudreti var mı?
Tamam, şuur olması mı gerekiyor doğması?
Olması gerekiyor. Şöyle hikmetli bir iş yapıyor.
Yo, gerekmiyor. Gerekmiyor.
Belirli bir yörüngede dönme.
Hikmetli bir iş yaptığını sen söylüyorsun. Hikmetli bir iş yaptığının bir...
Ya sen onu öyle yorumluyorsun.
bir...
İntizamlı değil. Mesela şu, ben
O senin yorumun, o senin bakış açın. Ben de diyorum ki güneşin keyfi geldi, bugün doğdu.
ben ben yarın güneşin kaçta doğacağını biliyorsam o güneş hikmetli bir şekilde düzenli bir işin içerisinde.
İsterse doğmasın.
Olsaydı müne hayır münezzeh olsaydı bizi yaratmış olmazdı abicim.
Allah ihtiyaç duygusundan münezzehtir. Hiçbir şeye muhtaç değildir.
Biz yaratılmışsak bir duygusu ya da bir şeye ihtiyacı var.
Kardeşim senin muhatabın o.
<laughs> Ben diyorum ki bizim yaratılmış olmamız bile bence
Ben değilim. Muhatabın o.
Çok çok güzel sorular.
belirli bir yerde bir acizliktir.
Ben diyorum ki bu soruların hepsine çok güzel sorular yakalamışsın.
İhtiyaç ol, bunu yapmaması gerekiyordu.
Bu sorulara hepsinin cevabı var. Emin ol var. Aklına da kalbine de ruhuna da hepsini de tatmin edecek cevaplar aslında. Birincisi iktiza dedim. İktiza nedir? Gerekliliktir. Mesela cömert bir adamın gerekliliği nedir? O adamın bir şeyler ısmarlaması. Mesela bir adam cömertim diyorsa ispat etmesi lazım. Cömertim diyor ama hiç cömertliğini görmemiş. Güçlüyüm diyor ama hiç gücünü görmemiş. Şöyle düşün yani benim güzelliklerimi sergilemem benim ihtiyacımdan dolayı değil.
Evet.
Sonsuz ilim ve sonsuz kudret sahibi olduğundan dolayı Allah Azze ve Celle böyle olmasını tercih etti. Biz bunu sorgulayamayız. Neden sorgulayamayız? Çünkü sonsuz ilim sahibi o, sonsuz kudreti sahibi o. Bizi yokluk sahasından varlık sahasına çıkardı. Bir su damlasından yarattı. Bize kendini tanıttırmak istiyor. Hristiyan mısın?
Evet.
Ne zamandır?
Yani kendim bildim bileli.
Aile de mi Hristiyan? Anne baba?
Ateist.
Anne baba ateist mi? İnanmıyorlar mı? İzmir'deler mi? Onlar da. Eyvallah.
Evet.
Peki e, hiç Müslümanlıkla alakalı araştırdın mı? Denedin mi? Çünkü başımıza açılmış bir dava var. Bu yani ölüm gibi bir dava var. Cehennemden kurtulma davası diye bir dava var.
Şahsen hani cehennemde kurtulup kurtulamayacağım belki bana kalmış. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Cehennemde yan- bak cehenneme zaten girip gidemeyeceğim belli değil. Bari gireceksem de sağlam bir gireyim diyorum.
Neye inanıyorsun?
Ee, ben de tam emin değilim. Hayatımda dinle alakalı çok fazla bir şey Geçmediği için bu konu üzerinde düşünmek zorunda kalmadım. Yani çok küçükken, çocukken Kur'an kurslarına vesaire gönderiyordu ailem. Fakat daha sonrasında direkt bağım kesildiği için hiçbir ilgim kalmadı ve daha sonra hani herhangi bir dine bağlı olmadığımı düşünüp bu şekilde yaşamaya başladım. Çok fazla e, sorguladım evet ama çok fazla üzerine düşünmedim açıkçası. Neye inanıp inanmadığımı.
Eyvallah.
Hani yaşarken mutlu olduğumu bildiğim için ekstra bir şeye ihtiyaç duymuyorum. Karma karışık canlılar değiliz yani sadece öteki hayvanlardan tek farkımız en temel şey bilmiyorum bu kurduğumuz medeniyettir. Ya öteki hayvanlardan yaptığımız tek farklı olan şey bu yani üremek ve e, beslenmek vesaire hepsi aynı şeyler. Neden böyle bir bilinçle var olduk bilmiyorum.
Her şey. Sen daha hiçbir şey yapmadan seni bu sahaya atan, bütün lezzetleri burada veren Allah. Orada onun için bir şeyler yapsan orayı vermemesi mümkün mü sence? Fatih Sultan Mehmet hiç mümkün mü hiç ceza veya hiç mükafat vermesi? Mesela en ufak bir saltanatta bile bir kanun olduğu yerde, okulda mesela ödülle ceza olur mu? Olur değil mi? Okulda bile bir ödül bir ceza sistemi vardır.
Evet.
Şimdi ne bileyim büyük yerlerde bile, iş yerinde bile bir ödül, bir ceza vardır. Ufacık saltanatlarda bile, ufacık kanun olan yerlerde bile böyle mücazat yani ceza ve mükafat varsa bir saltanat var dünyada. Kanun varsa saltanat vardır. Kanun var mı? Var. Yerçekimi kanunu var, suyun ıslatma kanunu, yani bunlar varsa bir saltanat vardır. Saltanat varsa da bir ceza ve bir mükafat en nihayetinde kesin olacak. Çünkü burada saltanat var.
Evet.
Saltanatın iktizası mücazat ve mükafattır. Yani mükafat ödül, mücazat cezalandırmak demek. Allah Azze ve Celle de Kur'an'ın yarısında tehdit, yarısında teşvik ayetleriyle bize aslında doğruyu göstermeye çalışıyor. Bir okusak, bir anlasak emin ol fikrimiz her türlü değişecek.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim, çok memnun oldum.
Ben de.
İlk inen kitap ve son inen kitap hangileridir? Hangi peygamberlere indirilmiştir?
İlk inen kitap Tevrat. Ee, Hazreti İbrahim'e indi diye biliyorum. Yok, Hazreti İbrahim değildi. Hazreti
M ile başlıyor.
Musa. Hazreti Musa, son inen de Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Peki okuyor musun Kur'an?
Yani okumaya gayret ediyorum.
Peki okumak, yaşamak içinse yaşıyor muyuz?
Yani. Yani yaşamıyorum. Niye yaşamıyorum? Müslümanım. Belki de dini vecibelerimi tam olarak yerine getirmiyorum.
Peki son kitabı okuyor muyuz?
Tabii ki okuyorum.
Amel ediyor muyuz?
Ediyorum.
Namazlar nasıl?
Güzel kılıyorum. Beş vakit.
Maşallah, tebrik ederim seni. Çok memnun oldum.
Rica ederim, ne demek.
Eyvallah. Video yayınlamamıza sakınca yok.
Ee, sıkıntı yok.
Video yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok, tabii ki yayınlayabilirsiniz.
Video yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok, hiçbir sıkıntı yok.
Tamam. Bu videoyu yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok ya, sıkıntı değil. Sen
Eyvallah.
Ne
Video yayınlamamıza sakınca var mı?
Hiç sıkıntı yok.
Hocam video yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok.
Video yayınlamamıza sakınca var mı?
Yok, yayınlayabilirsiniz programı.
Eyvallah. Video yayınlamamıza sakınca yok değil mi Umut?
Hayır yok.
Bu kadar mı değer veriyorsun bana? Ne biçim bir Dur dur dur. Defol git! Nefret ediyorum senden! Nefret ediyorum senden!
Bir daha yüzümü göremeyeceksin.
Defol git!
Onlar bazı sırları bilseydi böyle olmazdı. Mehmet Yıldız'ın kaleminden Mutlu Evliliğin Sırları şimdi kitapyurdu nokta com'da.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.